But there's no data on this.
I know, I know.
Yeah, but it's better.
That's the inferior pedicle.
That's it, the inferior pedicle.
Show us the base of that inferior pedicle.
Pardon?
Can you show us the base?
Yes.
The base.
Yes.
Sayın Senat Yönetim Kurulu Başkan Hocalarım, değerli üyeleri.
Ses.
Yönetim Kurulu üyelerimiz yine tekrar katılımlarıyla bizi onurlandıran değerli meslektaşlarım. Akdeniz Üniversitesi olarak ikincisini düzenlediğimiz Meme Kanserine Güncel Yaklaşımlar Sempozyumuna siz değerli bilim adamlarıyla beraber yapmaktan büyük bir keyif duyuyorum. Pandemi nedeniyle yapamadığımız toplantımızı gecikmeli de olsa sağlıklı bir şekilde yapabilmenin şansı için şükrediyorum hepimiz adına. Geleneksel hale getirmeyi planladığımız sempozyumumuza katkılarından dolayı tüm ulusal ve uluslararası konuşmacılara çok teşekkür ediyorum. Meme kanserinin sıklığı, önemi, ciddiyeti hakkında bu kadar profesyonel insanların önünde konuşmanın çok bir alemi yok. Ben onlara bırakacağım sonra sahneyi. Ancak memenin sembolize ettiği kadınlık, memenin felsefesinin ne kadar özel olduğunu bir kadın olarak biliyorum. Meme kanserinin tedavisinde sağ kalım oranının yüksekliğiyle birlikte estetik görünüm artık günümüzde bizi yönlendiren tedavi modalitelerinin en başında. Zaten bizim de tedavilerimizde hep bunu dikkate alarak ekipçe yapmaya gayret gösteriyoruz. Üniversitemizde ben 2000'li yıllarda başlamıştım asistanlığa. O zaman Akdeniz Üniversitesi'nde meme cerrahisi rekonstrüksiyonu yeni yeni başlamıştı ve daha çok geç rekonstrüksiyonlarla başladık. Daha sonra ekiplerle, Cumhur Hoca'yla, Mustafa Kaydın Hoca'yla büyük ameliyatlar yaptık. Hem geç hem simultane. Ancak o dönemden bu döneme baktığım zaman sanki plastik cerrahlar rekonstrüksiyon konusunda çok daha cesurken bugün interdisipliner olarak bunu yapmak hakikaten hem tedavinin sonuçlarını hem estetik sonuçları çok farklı yönde etkiliyor. Bu anlamda ben çok mutluyum. Hem bir kadın hem bir bilim insanı olarak çok mutluyum. Tabii bunun en büyük etkinde radyoterapi ve kemoterapinin geldiği nokta daha güvenli ve daha güncel tedavilerin öncülük etmesi çok önemliydi. Şu anda hem Akdeniz Üniversitesi'nde hem Antalya'daki çok önemli ekiplerle beraber bu sonuçları görüyoruz ve birikimini de faydalarını yaşıyoruz hep beraber. Sempozyumun da bu tecrübe bilgi birikimine katkı sunacağına inancım sonsuz. Bugün bu toplantıda sabah da gördüğümüz gibi her türlü vakaya herkesin farklı bir yaklaşımı oldu. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıydı. Bunları ortak bir süzgeçte geçirerek tecrübelerimize katacağız. Bu hakikaten çok kıymetli ve çok da keyifliydi sabahki canlı cerrahiler. Uzaktan buradaki konuşmalara da tabii şahit olduk. Çok ciddi yönümüzü değiştirme açısından çok kıymetliydi herkesin katkıları. Bu anlamda uzaktan gelen misafirimize çok teşekkür ediyorum.
Bir de önemli bir gelişmeden bahsetmek istiyorum. Buradaki hocalarım biliyor gerçi ama NextGen'le biz bundan sonraki süreçte hem tanı hem de ilaç tedavilerini artık burada yapacağız. Bir sürü kurum bunun için İstanbul'a örnek gönderiyordu. Ancak Antalya Akdeniz Üniversitesi bunun için bir merkez olacak. Bu anlamda da hem tedavilerin daha güvenli olması, kişiye yönelik olması açısından da bir öncü olduğumuzu düşünüyorum. Preparatların da örneklerin de kurumumuz tarafından gönderilmesi hem süreci kısaltacak hem kolaborasyonu sağlayacak. Bu anlamda bu gelişmenin hepimiz için Antalya için çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Tekrar sempozyumumuzun meme kanseri tedavisinde farklı yaklaşımları ön plana çıkaracağını, teşhis ve tedavi konusunda gelişmelerin paylaşımı ile kanserle olan savaşta elimizi güçlendireceğine inancımı paylaşmak istiyorum. Bu duygu ve düşüncelerimle tekrar teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun.
Genel cerrahlar arasında da çok burada oldu bu sıra. Meme koruyucu cerrahi sonra radyoterapi veya değil. Meme koruyucu cerrahide sınıra bakıyorsunuz, sonra radyoterapi veriyorsunuz, kemoterapi ama oradaki sınıra da ben güvenmiyorum. İnsanlar koruyabilmek için yani sonuçta bir meme kalsın diye uğraşıyorlar. Bizim baş boyun cerrahisinde de bunu çok yapıyorlar. Hani bunu kapatamayacaksak diye sınırını zorlayıp bu kadar cerrahi yaptık. Ondan sonra da başka kısacası hiç sunumlarda tamam ER pozitif, negatif, şu bu bilmem ama cerrahi o kadar önemli ki meme kanserinin ana tedavisi, hocam haksız mıyım bilmiyorum, cerrahi. Ondan sonra da sizden yardım almazsak sonunu biliyoruz biz. Hocam çok sağ olun. Teşekkür ederiz.